Şunu bir çıkart. Aceleniz yok değil mi inşallah? Eyvallah. Birkaç tane fotoğraf çekeceğim de. Nerelisiniz?
Özbek.
Özbek. Şimdi
Tamam.
ben bir ay kadar fotoğraf çekeceğim de bir daha gelmeyeceğim.
Tamam, bir şey olmaz.
Ama çok güzel.
Montini giysene, buralar soğuk ya.
Şunları giyeceğim de tek tek. Bir daha çıkartmayayım. Şimdi
Tamam.
bir tane daha.
Tamam.
Şimdi diyorsunuz ki bunlar niye bu kadar giyiyor ama <laughs> ben
Bir şey olmaz ama hepsi aynı yerde oluyor. Değişik değişik yerlere olsa daha güzel.
aynı yer. Ama çıkacağım biri olup oradan çık.
Tamam. Montini giy, başka değişik yerlere düş. Hepsi e, bak.
Yok burada arkadaşım bana burada dedi de işte buradan çek Eda'ya gireceğim dedi seninle, tamam dedi.
Hı.
Ben hepsine buradan çekeceğim. Size de bir tek
Hepsi aynı oluyor da aynı çay oluyor.
Ama tişörtler değişik ya.
Değişik değişik.
Fark etmez. Bak bu süper olmuş değil mi?
Tamam. Ay kaç tane giyeceksin?
<laughs> Bayağı var. Ha bitti bak son. İki tane kaldı.
Hepsi aynı. Bak şortları hepsi aynı çıkıyor zaten ya.
Yok çıkmaz çıkmaz. Şimdi
Oldu.
tek bu kaldı ya. Kusura bakma.
Bir şey olmaz.
Bence bu güzel oldu.
Bu güzel oldu daha bir tane de. Al, tamam bitti mi?
Yok kaldı biraz daha.
Ay tamam. Hadi çabuk ol ya.
Siz çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum.
TikTok çekiyor musunuz?
Yok.
Ha?
Yok. Sadece bakıyorum, TikTok öyle çekmem.
Benimle bir TikTok çeksiniz ya. Olmaz mı?
Anlamadın?
Benimle bir TikTok çeksenize.
Ya ama nasıl ben TikTok anlamam ki. Sadece bakıyorum.
Oh, teşekkür ederim o zaman. Sağ ol. Kardeşim pardon, bir fotoğraf çekebilir misin?
Buyurun hemen, ne demek ya?
Eyvallah, sağ ol. Şunu tutabilir misin? Ben şey yapacağım, çantaya bırakacağım da.
Hemen. Tamam. Oldu.
Bakayım nasıl geldi? Süper gelmiş. Evet, böyle. Sağ şimdi. Tamam. Şöyle tutacağım. Kanka şunu alsana. Eyvallah. Eyvallah. Kusura bakma.
Oldu.
Şimdi yavrum ne yaptı?
Pesa pesa karım bak.
Siz gel ha. Tut.
Ver.
Bir fotoğraf ne zormuş ya.
Kanki bir fotoğraf dedin ya.
Çekici, ya kusura bakma kanka. Ha şu maskeyi çıkartmam lazım.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Şunu da çıkartacağım ya.
Kanka yapma be.
Ya iki dakika ya. Şunu da tut kardeşim.
Yapma lan.
Oldu, bu da oldu. Aha.
Bir tane daha.
Bunu da çıkartsam.
Kanka dur ya, ben çekmiyorum, al ya.
Yok lütfen lütfen bir, bir tane daha.
Ne yaptın sen?
Ya arkadaş bana böyle söyledi. Bu çok güzel olacak ya.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam yeter, gidiyoruz.
Bu son.
Kanka yeter ya.
Şunu da alsana kardeşim. Kusura bakma.
Abi.
Şimdi başka. Bunu da çıkarsam mı acaba?
Kanka dur dur, ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Ben gidiyorum, çekmiyorum.
Bu son zaten. Şunu da tut.
Bu çakmadı ya. Bir dakika.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Bir tane daha çek.
Kızıyorum.
Bir tane daha var mı?
Ya ne yaptın? Ben yapmıyorum, al.
Lütfen.
Al.
Ya bir tane daha çek ya. Ya çok özür dilerim gerçekten. Kızma ama niye kızıyorsun ya? Bir fotoğraf çekiyorsun sonuçta. Çektin mi?
Ben çekmiyorum.
Şimdi tamam, bitti bitti.
Ben gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Sağ ol sağ ol. Bir şey sorabilir miyim?
He.
Şununla bir çıkabilir miyim lütfen? Bir, bir tane çekeceğim, çok güzel ya. Çıkart lütfen.
Vereyim.
Ver ya.
Ben gidiyorum abi hala.
Eyvallah. Abi.
Ben gidiyorum işte.
<laughs> Nereye gidiyorsun sen?
<laughs>
Bir fotoğraf çekiyoruz ya. Senden bir şey istemedik, fotoğraf çekeceğiz.
Tamam ver onu da ben çeksin. Bunu da istiyor musun?
Kızma.
Bunu da vereyim.
İstiyorum valla.
<laughs>
Oo, oo şunu da ver, gözlük de ver, o onu da ver. Bu süper.
من از این ور گفتم بریم به خاطر اینکه می‌گی می‌خوام شاورما بخورم.
Vallahi sen süpersin ya. Biz keşke böyle şeyler alsak. Al şunları da al. Şimdi güzel fotoğraf çekelim.
Yok yok tamam hadi.
Kızma ama ha.
Yok yok. Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Arkadaşına söyle de versin ya. Onunla da çekmek istiyorum.
Yok abi ayıptır, nasıl vereceğim?
Sen versene.
Ne vereyim? <laughs> Yok abi rica ediyorum, biz gidiyoruz abi.
Şunu da alabilir miyim? Bir dakika lütfen.
Al bunu gözlüğü.
Söyle versin ya.
Al al.
Vermiyor.
Abi bir tane çekmek istiyorum da.
Vermiyor.
Lütfen ya.
Ben abi bir fotoğraf dedi yirmi.
Versene. Bir lira ver.
Bak bak ceket doldurdun ya
yirmi.
Bak.
burayı.
O o daha olma.
yirmi tane çektim.
Daha olmadı.
Onu onu o.
Yo ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Ver ben gidiyorum. Daha baksana ne kadar indirdin diyor.
Vereyim, vereyim. Bir tane daha çek o zaman.
Bu ne böyle lan oğlum? Dalga mı geçiyorum?
Dalga geçmiyorum ki. Fotoğraf çekiyorum.
Ya fotoğraf çekeyim bak şuraya.
Şunla bir çeksem mi? Bir tane çekeceğim ben.
Benim sen onu indir abi, biz gidiyoruz.
Ver söyle, sen söyle veriyor.
Ben bilmiyorum.
Sen söyle.
Sahibi odur. Vereceksen ver, vermeyeceksen verme.
Yani yorum kaç fotoğraf çek.
Ver ya. Bir tane çekeceğim.
Verme lan, ben çekmiyorum. Ben çekmiyorum.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Tamam gel gel bir şey söyle. <laughs> Gel gel. Gel gel kamera çekeceğiz. Orada kameramız var. Bak bak arkadaş bizi çekiyor. <laughs> Kamera. Gördün mü kamerayı? Eyvallah. Teşekkür ederim. Bunu paylaşmak istiyoruz YouTube'da.
Rica ederim.
İzin verir misin?
Paylaş. İzin veriyorum.
Eyvallah. Kusura bakma ama.
Yok.
Senin TikTok oldu ya şey.
<laughs>
Oldu.